14.5. 12 yok. Garanti daha devam ediyor. 12 de var.
Şu an çekim değil mi? Gireyim mi?
Biz o gün oturuyorduk. Telefonla uğraşıyorduk. Bir anlık olan bir şeydi. Saniyeler içerisinde gördüm zaten atmacanın içeri girdiğini. Tam emin olamamıştım ama artık hani o hızla geçen çok da büyük bir şeydi. Dedim atmaca büyük ihtimal. Ondan sonra arkada baktığımız zaman bir serçe vardı ayağında. Onu oraya yere bıraktı. Sonra buraya tekrar geldi. Şimdi yabani bir hayvan çünkü. Yırtıcılığı çok yüksek. Hani sağlam bir hayvan. Tırnakları da olsun. Korktuk ne olur ne olmaz. Uzaklaştırmaya çalıştık. Şuradaki ağacın üstüne şey yaptı. Sonra müşterileri falan kovmaya çalıştık mecburen. Çünkü zarar vermesinler diye. Ne yapıp ne edip çıkardık. Yani çıkarmamaya çalıştık. Normalde aslında bir şey yapmamızdı. Hani neyine çağrılır onun için bilmiyorum ama. Hani çağırıp onu almasıydı normalde ama şimdi ona bile fırsat kalmadı. Çünkü dükkana darma duman ederdi. Mecbur öyle oldu yani. Serçe de şeyin arkasına girdi. Yazıcının altına girdi kuştan sonra. Elime aldığımda çok korkmuştu. Uçamıyordu. Kalbi de atıyordu, hissediliyordu yani. Biraz sevdim. Öptüm falan böyle. Onu korkusunu yendim. Ondan sonra uçtu zaten elimden kendi kendine.
İlk içeri girdiğinde telefonu kurcalıyorduk. Ben görmedim, arkadaş gördü.
Abi dedi bir şey geçti içeri. Ben de dedim herhalde kedi falandır. Sonra üstümüzden böyle baktığımda üstümüzden geçtiğinde anladım atmaca. Yani yılbaşı ertesi biz talih kuşu beyaz güvercin beklerken atmaca daldı içeri. İnşallah bu yılımız böyle güzel geçer.